1 Nisan sabahının belediye başkanı. Sayın Başkanım, Şehirüstü Mahallesi'ne hoş geldiniz. Bayrakları kaldırabilir miyiz? Üçler Mahallesi hoş geldiniz. Yüzevler Mahallesi hoş geldiniz. Gökmedrese Mahallesi hoş geldiniz. Şehirüstü Mahallesi hoş geldiniz. Başkanım, Şehirüstü Mahallesi hoş geldiniz.
Turgay Başkan! Turgay Başkan! Turgay Başkan!
Kıymetli komşularım, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Amasya haydi, söz sırası sende, doğruluk dürüst.
Muhteşem bir görüntü ve harikasınız. Son 10 gün için artık geri saymaya hep beraber başlıyoruz. Sizin için kazanacağız, bizim için kazanacağız, gençlerimiz için kazanacağız, kadınlarımız için kazanacağız, teyzeciğim senin için kazanacağız, sizin için kazanacağız, Amasya İttifakı'yla kazanacağız. Bu şehre hep birlikte sahip çıkacağız ve 31 Mart akşamında kazanan Amasya olacak, hepimiz olacağız diyorum. Hepimizin içinde 44 yıllık bir özlem var. Bu özlemi, bu hasreti hep birlikte 31 Mart akşamı saat 6.30'da sona erdireceğiz. Kazanmak üzereyiz. Kazanmak üzereyiz. Biraz daha gayret edeceğiz ve bu kenti yeniden eskiye özlenilen günlerine ulaştırmak için gayret göstereceğiz. Sizden ricam son 10 günde herkes günlük üçer kişiye ulaşsın arkadaşlar. Birbirimize sahip çıkalım ve bu işin sonunda Amasya İttifakı'yla beraber kazanalım. Şimdi hep beraber kırmızı beyaz yapacağız. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük! Türkiye! En büyük! Türkiye! Ne mutlu! Türkiye! Ne mutlu!